Selam tatlım.
Ah, kim o? Ah, gözlüğümü takmalıyım.
Hadi kalkma vakti.
Aa, selam baba.
Pekala, hadi dişlerini fırçalayalım. Kahvaltılık gevreklerinin hepsini bitir ki büyüyüp güçlü ve akıllı ol.
Kahvaltılık gevreğe bayılıyorum.
Pekala, okula gitmeye hazır mısın? Ha? Aa, şu ayakkabılarını da bağlayayım da takılıp düşme. Ah, amanın saçların çok dağınık. Of, saç lastiği. <laughs> Bir deneyelim bakalım. Mesela şöyle bir şey.
Hayır, bu iyi değil baba.
Pekala, o zaman başka bir şey deneyelim. Kıpırdayıp durmasan çok daha kolay olabilirdi. Bir dakika, aslında dönmeye devam et. Aferin tatlım, devam et. Ve şimdi lastiği takıyorum, o kadar.
Vay canına, tek boynuzlu at boynuzu gibi.
Pasta yapmaya bayılıyorum. Çok dinlendirici bir şey. Ah, acaba... Aa, küçük elleri tanıyorum. Çok kurnaz olduğunuzu düşünüyor demek. Bu kadar şeker yeter. Of ya! Bu onun iyiliği için. Ne oluyor burada? Neden beni sevmiyorsun? Alarm ne anlama geliyor biliyorsun. Vitamin zamanı. Şekerden çok daha iyi. Şimdi bunu al bakalım canım. Öf! Onları kendin iç. <laughs> Buldum. Bu lollipopu ister misin? Ama önce bunları içmelisin. Bunun işe yarayacağından emindim. Ama daha iyi bir fikrim var. Bu ilginç olacak. Jelibonlar oldukça yumuşaktır. Ve içine istediğini sokabilirsin. Bir iki kesik atalım. Ve bitti. Bir tane daha yiyebilirsin. Hepsini bitir. Her zamankinden biraz daha kıtır kıtır. İşe yaradı. Dahi bir anne miyim neyim?
Tatlım, marketten geldim. Aa, uçuyorum. Yok, düşüyorum. Bu fena canımı yaktı. Ne oldu? Şekerler mi? Baş ağrıma bir çare bulmalıyım. Ah, aspirin, bu işe yarar. Pekala, şu dağınıklığı toplasam iyi olur.
Her yer şeker olmuş. Bitmek bilmiyor. Bu denklem en sevdiklerimden. Şurayı alabilir miyim? Kusura bakmayın, ben yokmuşum gibi davranın. İşte tertemiz oldu, devam edin.
Al sana dinozor.
Tatlım, bütün bu dağınıklığı sen mi yarattın?
Hayır anne. Bir şeker buldum.
Asla hepsini temizleyemeyeceğim. Bir dakika. Bir ilaç paketi al ve içindeki tüm tabletleri çıkar. Sonra boşlukları şekerle doldur. Biraz alüminyum folyo alıp arkasına yapıştır. Kenarları iyice yapışsın. İşte ev yapımı bir şeker saklama kabı. Bak canım, paket paket şeker. Hepsi senin için. Hem de ortalık dağılmayacak.
Sağ ol anne. Bu da sana anne.
En sevdiğim.
Yengeç seni yakalayacak. Selam tatlım, eğleniyor musun? Sana atıştıracak bir şeyler getirdim. Evet, ayıcık şeker, teşekkürler. Önce bunu yiyeceğim. Nefis, en sevdiğim. Çok şirinsin. Tamam, oyuncaklarına güzel güzel oyna. Dikkat et, Yengeç Kral geliyor. Yengeç Kral aptal. Şimdi uzay korsanı oldu. Bam bam! Lazer silahları ateşlendi. Ah, hayır, ayıcık şekerlerim. Hayır, onlara ne oldu? Iy, yapış yapış. İğrenç. Anne! Olamaz, yine ne var? Ne oldu? Ayıcık şekerlerim iğrenç bir şey oldu. Ha, anladım, güneşte erimişler. Aa, aklıma bir fikir geldi. Hemen dönerim. Tamam, bana bir tabak, fırın kağıdı ve kurabiye kalıbı lazım. Bu yıldız güzel bir şekil. İçine ayıcık şekerle dolduruyorum. Sırada jelibonları eritmek var. İşte oldu. Şekillerini kaybedip yayılmaya başladılar. Son olarak bir çubuk ekliyorum. Artık oynamak istemiyorum. Üzülüyorum zaten. Ayıcık şekerlerimi özledim. Al bakalım tatlım. Oo, yıldız lollipop. Nefis. Tadı ayıcık şeker gibi. Deniz atı, sen de dene.
En sevdiğim.
Hasta olmaktan nefret ediyorum. Aa, zavallı bebeğim. Hala ateş gibisin. Hadi ilacımızı içelim. Azıcık koydum ama iyileşmene yardım edecek. Hayır, o iğrenç. Ah, böyle hiç iyileşemezsin. Çocuklar ilaç konusunda çok inatçı oluyorlar. Ah, hayır. Ah! Bu kola kutusunu kim attı yere? Bir dakika, aklıma iyi bir fikir geldi. Şu kutuyla bardağı alayım. Pekala, kolayı bardağa döküyorum. Nasıl da susamışım. Tamam, sonra bir huni lazım. Huniyi kullanarak ilacı kutuya döküyorum. Şimdi bir pipet koyayım. Al tatlım, bu kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Yaşasın kola, nefis. Teşekkürler anneciğim, çok güzel. Tamam, artık iyileşmeye başlarsın.
Henüz kuaförden döndüm. Bu saç kesimine bayıldım. Yok artık. Her yer kirpas içinde kalmış. Uf! İzler o tarafa gidiyor. Olamaz. Banyo. Kimse var mı? Her yerde el izleri var. Duş perdesinin arkasında bir şey var. Hadi korkma. İşte buradasın. Aa, selam anne. Üf, her yeri batırmışsın, bir kendine bak. Çikolata mıymış? Oh, ben de sandım ki. Ver o çikolatayı bana bakayım.
Ama bunlar benim.
Ver onları bana. Haksızlık ama bu. Bütün bu çikolataları sen mi yedin? Aklıma bir fikir geldi. Bir kaseye biraz çikolata koy. Sonra erit. Bir kaşığı önce erimiş çikolatanın içine, sonra da şeker taneciklerinin içine batır. İşte size bir çikolatalı lollipop. Sana güzel bir şey getirdim. Aa, vay canına. Al bakalım. İkisi de benim mi? Çok güzel. Teşekkürler anneciğim. Bir şey değil canım. Şimdi bu keşmekeşi halletmem lazım.